Hepinize merhaba arkadaşlar. Diren Kripto YouTube kanalına hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar kanalımızı yeni açtık. Umarım herkes için hayırlı olur. Sizlere ücretsiz şekilde airdrop fırsatlarını paylaşacağız. En düşük maliyetle en yüksek kazancı sağlamak için ben ne yapıyorsam sizlere de aynısını göstereceğim arkadaşlar. Samimi bir şekilde kazanabileceğimiz projeleri bu kanal üzerinde sizlerle buluşturacağız arkadaşlar. Bu ilk videomuz. Umarım desteklerinizi esirgemezsiniz arkadaşlar. Dilerseniz videoya geçelim. Önümüzdeki oyun arkadaşlar Pirate Nation. Birçoğunuz zaten sosyal medya üzerinden de görmüşsünüzdür. İlk sezonunda ekip çok güzel bir airdrop süreci yönetti. Çok duyulmamasına rağmen ilk sezon için özellikle bizim ülkemizde diyeyim çok yüksek güzel bir airdrop attı arkadaşlar. Ekip süreci çok güzel yönetti. Onun için bu videoda ikinci sezonda neler yaparsak daha çok puan kasarız, neler yaparsak airdrop'u garantileriz gibi bilgiler vereceğim. Oyun içerisinde olan arkadaşlar eksik yaptıkları bir şey varsa buradan tamamlamalarını sağlayacağız. Oyun içerisinde olmayan arkadaşlar da şu an kayıtlar kapalı, sadece ön kayıt yapabiliyorsunuz. Sizler de oyun hakkında bilgi sahibi olursunuz. Kayıtlar açıldığı zaman da kayıt olduğunuzda neler yapacağınızı bilmiş olursunuz arkadaşlar. Dilerseniz videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle buradan karakterinizi görebilirsiniz. Karakterinizin özelliğine bakabilirsiniz. Buradaki özellikler önemli. Onlara da sırayla geleceğim. Çünkü gemi ve sizin özelliğinizin uyumu, deste uyumu gibi şeyler var. Bunları da tabii ki de ilerleyen zamanlarda detaylı aktaracağım. Buradan karakterinizin özelliğini görebilirsiniz arkadaşlar. Buraya geldiğinizde envanteriniz var. Sol menüden bahsediyorum arkadaşlar. Karakter, envanter, envanter üzerinden geminizde bulunan kaynakları görebilirsiniz arkadaşlar. Questlerimiz var. Questlerde de şu üstte gördüğünüz enerjiyi harcayıp buradan arkadaşlar tecrübe alabiliyorsunuz. XP kasabiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar tecrübenizi harcarken şöyle de bir şey var. Gemi parçası da çıkartabiliyorsunuz. Yani biz NFT'siz oynayan arkadaşlar için, yani tamamen ücretsiz şekilde oynayan arkadaşlar için quest kısmı çok önemli arkadaşlar. Quest kısmını ne kadar doğru şekilde yaparsanız o kadar hızlı şekilde gemiyi elde edersiniz, geminizi elde edersiniz, NFT'nizi yaratmış olursunuz. Geminizi elde ederseniz de daha yüksek puanlar kasabilirsiniz. Çünkü savaş sisteminde iki farklı savaş var arkadaşlar. Birincisi biraz daha kolay. 5 savaştan oluşuyor. Gauntlet yazan kısımdan giriş yapıyoruz. Hard kısmı var arkadaşlar. Bir de oraya da gemimiz yoksa orada ilerlememiz biraz daha zor oluyor. Arkadaşlar quest kısmına geldiğinizde burada enerjiniz 12 saatte bir 150 enerji şeklinde yenilenmekte. Burada arkadaşlar enerjiniz ve seviyenize bağlı olarak, korsan seviyenize bağlı olarak alabileceğiniz, tabii ki de kaynak istiyor. Alabileceğiniz paketleri şu an görebiliyorsunuz. Arkadaşlar burada içerisinde nelerin olduğunu da üstüne geldiğinizde keseler üzerinden görebiliyorsunuz. Gemiler, 3 farklı gemi var. Bunları craft bölümünden göstereceğim. Bu parçaları da buradan enerji ile çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz şöyle yapalım. Crafting'e geçip kısaca bir hangi parçalar, hangi gemileri yapabildiğimizi görelim. Arkadaşlar şu gemileri craft üzerinden yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunların parçalarını enerji içerisinden çıkarıp bu gemileri yapabiliyoruz. Zaten gemiye tıkladığınızda craft'a gelip gemiyi bulup tıkladığınızda istenen parçaları görebilirsiniz. İstenen parçalarda da şöyle tıkladığınızda kaç parçadan oluştuğunu, hangi parçaları yapmanız gerektiğini de detaylı olarak bulup görebilirsiniz. Var olan parça zaten beyaz şekilde yanmakta. Buradan arkadaşlar detaylı şekilde bakıp geminizi yapabilirsiniz. Envanterinizde de zaten parçayı görebilirsiniz. Quest kısmına tekrardan döndüğümüzde şu şekilde ilk paketten aldığınızda 30 XP artı kaynaklar vermekte. Burada diğer parçaları da alıyorsunuz arkadaşlar. Burada 125 XP günlük almanız gerekmekte. Zaten quest kısmındaki en önemli ilk yapmanız gereken, yani günlük olarak girdiğinizde ilk yapmanız gereken görev, yani benim için bu. Buradan geminiz varsa da yüksek XP veren, düşük enerji alan, yüksek XP veren paketleri de alıp seviyenizi arttırabilirsiniz. Yani enerji kısmını, quest kısmını detaylı şekilde kendiniz incelerseniz kendi hesabınızı, kendi yapacağınız gemiye karar verdiğinizde hızlı şekilde yapabilirsiniz. Hızlı şekilde gelişebilirsiniz arkadaşlar. Burada zaten paketlerin içeriği. Örnek şöyle kısa ve hızlı şekilde anlatabilirim. Örnek veriyorum, Sloop gemisi için geldiniz. 4 parça şu paketten çıkmakta arkadaşlar. Zaten sloop. Buraya da yazabilirsiniz. Şuraya da yazabilirsiniz. Hangilerinden bu parçalar çıkıyor diye. Kolay yolda var. Siz geldiniz sloop için parçayı ayarladınız. Almak istiyorsunuz ama size diyor ki High Seas Map istiyor mesela. Ya da Billy Club mesela. Bunların ikisi de olması gerekiyor. Buradan bir tane rastgele bir parçayı çıkartmanız için. Bu Map'i çıkartmak için arkadaşlar burada farklı enerji harcayıp alacağınız keseler var. Örnek veriyorum. Slope için bu keseyi almanız gerekiyor. Bu keseyi almanız için de arkadaşlar hemen burada Faded Map var ve Scala diye bir parça var. Bunlar da arkadaşlar yukarıdaki paketlerden çıkıyor. Yani biraz zor, karmaşık gözüküyor ama biraz zaman ayırdığınızda hangi paketten neyi almanız gerektiğini zaten bildiğiniz için hızlı hızlı alıyorsunuz. Buradan enerjinizi harcayıp eksik parçalardan başlayabilirsiniz. Ya da 2-3 gün boyunca gerekli parçaları toplayıp sonra buradan şansa bağlı parçaları çıkarmaya da çalışabilirsiniz. Bunlar tamamen sizin bileceğiniz, sizin yapacağınız şeyler arkadaşlar. Bunun dışında göreve yollayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan NFT sayınıza ve NFT'nize göre şuradan tıkladığınızda mesela ben bir NFT'm, bir karakterim, pardon, bir karakterim olduğu için buradan düşük görevlere gönderebiliyorum ama kesinlikle bu görevlere gönderin. Tıkladığınız zaman set görev, burada karakteriniz çıkıyor. Tıklayıp start dediğinizde, benim şu an göreve göndermiş olduğum için gönderemiyorum. Tıklayıp start dediğinizde göreve göndermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Craft bölümünü zaten bahsetmiştik. Örnek veriyorum. Craft bölümünde şöyle bir şey var. Quest'te siz herhangi bir paketi açamadığınız zaman Craft bölümünden paketlerde bakın. Kürek, file, yani ben öyle söylüyorum, çapa gibi malzemeler istiyor mesela. Bunları craft bölümünden odun, pamuk, işte demir, metal, bunların yardımıyla craftlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an bu nesnelerden ben diyor ama kürek için odunun varmış. Bunları buradan craft yapıp eksik parçaları halledip buradan enerjinizi paketleri açabilirsiniz. Bunlar da böyle dipnot olsun. Dex kısmı sizin kartlarınızın, geminizi gördüğünüz kısım arkadaşlar. Burası biraz detaylı olduğu için buraya girmek istemiyorum. PvP kısmı arkadaşlar, buradan herhangi bir karakterle savaşabiliyorsunuz. Kurup odanızın numarasını yanlış hatırlamıyorsam gönderiyorsunuz. Karşılıklı arkadaşınızla vs atabilirsiniz. Bizim için önemli olan kısım Gauntlet kısmı arkadaşlar. Gauntlet kısmına geldiğinizde buradan savaş yapabiliyorsunuz. Buradan normal savaş ve hard savaş demiştik. NFT'siz oynayan arkadaşlar benim gibi normal kısmı halledebilirler. Ama hard kısım için 500 para verip, yani şuradaki görünen oyunun para biriminden Marks'tan 500 Marks verip kilidi açıp savaşı yapabiliyorsunuz. İlk savaşında gücünü buradan görebiliyorsunuz. Normal savaştan bir tane savaş yapalım isterseniz. Hem sizler için de bir ön bilgi olsun. Battle dediğinizde arkadaşlar savaş ekranı, kartlar, geminiz ve rakip gözükmekte. Bu ilk gemi. Burada arkadaşlar bu iki tane gemi olsa mesela bu ikisine birden 30 vurmakta. Bu tüm desteği sıfırlamakta, yeni kartlar getirmekte. Biz 30 vuralım.
Bunu da vuralım arkadaşlar. Kalkan alalım. End turn diyelim. Diğer deste gelsin. Karşıda rakip de bize vurdu. Bunu yaparsak rakip bize vuramıyor arkadaşlar. Yani ilk gemi bir tur bize vuramıyor. Ben şu an hani bu da kart seçmenize yarıyor. Diğer tur hangi kartı görmek istersiniz gibisinden. Yani bu kartların aslında detaylı bilgileri de yazılı yerler var. Yani savaşlar bu mantıkta. Biraz hızlı oldu aslında. Çünkü ilk turlar basit. Dediğim gibi NFT'si olmayan oyuncular normal savaşları, Gauntlet kısmında normal savaşları hızlı şekilde yapabilirler. Savaş sonunda da sizlere arkadaşlar ödül veriyor oyun. Buradan da boti puan kasıyoruz. Zaten bizim airdrop almamız için boti puanı çok önemli arkadaşlar. Bu savaşları kesinlikle yapmamız gerekiyor. Bu savaşlardan ekstra boti puan kazanmamız gerekiyor arkadaşlar. Ne kadar çok savaşı bitirirseniz günlük ne kadar çok, yani bunları yapmanız gerekiyor. Günlük savaş hakkınızı da bitirmeniz gerekiyor. Bunları aksatmadan geçmeniz lazım arkadaşlar. Burada zaten benim işime yarayan kart yok. End turn diyorum. Burada arkadaşlar bakın başladığınızda NFT'niz yoksa 5 enerji ile başlıyorsunuz. Kartların yanında da kaç enerji gerektiği gösterilmekte. Hemen arkadaşlar buradan hızlı şekilde devam ediyorum. Yeni destenin gelmesini bekliyorum. Rakip de şimdi vuruş yapacak. Bu çiftliyor arkadaşlar vuruşu. Ben bu kartı çok seviyorum. Gerçi biraz yanlış oynadık orayı ama olsun. Bunu atalım. Bunu da atalım. Aslında orada da bunu kullanmam gerekiyordu. Biraz hızlı şekilde bitirip size ada üzerinden de nasıl kaynak alacağınızı göstermek istiyorum. Biraz seri oynayacağım. Bu kartların özelliklerini de sizlere tek tek anlatacağım bir içerik olacak arkadaşlar. Gerekirse bir paylaşım olarak da yaparız. Oradan da detaylı şekilde görürsünüz. Şu an hızlı şekilde savaşıp turu geçmek için uğraşıyorum. O da 2 enerji veriyordu fazladan. Desteği sıfırlayacağım. Eğer birlik bir kart varsa onu da vurmuş olacağım. Bu şekilde arkadaşlar enerjinizi ve kartları kullanarak savaşı geçiyorsunuz. Geçemezseniz de tekrarlayabiliyorsunuz. Yani tek bir hani hakkınız yok. Buradan geçemediğiniz turda yeniliyorsunuz. Tekrardan aynı tura devam edebiliyorsunuz. Ben şu an porta döneceğim. Örnek veriyorum. Kaynağınız yok. Enerjiniz var. Kaynağınız yok. Açamıyorsunuz buradaki paketleri. Çünkü malzeme istiyor. Geminize binip arkadaşlar açık denizde adalara gidip kaynak, hatta oyun para birimi olan Marks, demir dediğim gibi ağaç, odun, yani bunları da kasabiliyorsunuz. Buradan göstermek için şöyle açık, hani sizin de net görebilmeniz için bir adaya yanaşıp bir kaynak alalım isterseniz.
Buradan böyle adalar üzerinde kaynaklar var, görüyorsunuz. Kaç enerji istediğini de üzerinde göstermekte. Şu şekilde klavye yardımıyla tuşları kullanarak geminizle de gezip adalardan kaynak alabiliyorsunuz. İsterseniz şöyle Space'le atladınız arkadaşlar suya. Buradan gelip şöyle yanına geldiğinizde kaynağın, hatta sandıktan da dediğim gibi Marks da alabiliyorsunuz. Ben çok enerjimi harcamayayım. Şuradan sadece sandığı açayım bir kere göstermek açısından. Buradan da enerji alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan da tekrardan adanıza dönebiliyorsunuz. Aslında bu sezonda yapılacak şeyler belli. Dediğim gibi oyun oynayan, eksiği olan arkadaşlar varsa kesinlikle questlerde mantıklı olanları yapın arkadaşlar. Gemi yapmayı öğrenin. Bu parçaları çıkarmak için hangi keselerden ne çıkıyor? Yani çok basit. Zaten görüyorsunuz. Buradan slope için renkli map haritadan istiyor. Meşale diyorum ben buna. Bundan istiyor arkadaşlar. Bunu da buradan mesela bakıyorsunuz hangisi? Mesela bu. Bu da buradan arkadaşlar normal map ve bir tane farklı bir parça istiyor. Bu da bakın burada zaten. Kaynakla bunu alabiliyorsunuz. Bakın. Aynı şekilde map parçasında şuradan hemen göstereyim. Çıkarabiliyorsunuz. Birçok seçenek var arkadaşlar. Dediğim gibi quest kısmı önemli. Göreve göndermek önemli. Buradan seçip hızlı şekilde set crew dediğinizde buradan karakterinizi seçip start dediğinizde göreve gönderebiliyorsunuz. Craft kısmı üzerinden gemi, kaynak, malzeme yapabiliyorsunuz. Geminizi arkadaşlar limana gelip tıkladığınızda geminize parça takabiliyorsunuz. Ben de parça olmadığı için takamıyorum. Yani NFT'siz oynayan arkadaşlar da gemisine parça takabiliyor. Bu parçalar da craft kısmında şöyle göstereyim. Eğer hızlıca bulabilirsem. Top, hani zırh anlamında, armor, bunları yani takabiliyorsunuz. Bunların dışında takılan parçalar da vardı. Onları da ben size detaylı şekilde paylaşırım. Şu an için bilmeniz gereken önemli şeyler bunlar arkadaşlar. Bu sezon dediğim gibi kayıtlar şu an için kapalı. Ön kayıt yapabiliyorsunuz. Video altına zaten link bırakırım. Detaylı şekilde anlatmam gereken bunlar. Bilmediğiniz yerler, takıldığınız yerler olursa lütfen sormaktan çekinmeyin. Discord üzerinden sesli olarak da yanıtlarım. Elimden geldiğince bildiklerimi aktardığımı düşünüyorum. Kayıtlar kapalı olduğu için referral sistemi vesaire bunlardan detaylı bahsedemedim. Çünkü kayıtlar kapalı. Kazanamıyorsunuz şu an için. Ama oyunun referral sisteminden de yani alt üye getirdiğinizde sizin kodunuzla kayıt olan oyunculardan da ekstra olarak boti puanı kazanabiliyorsunuz. Aslında boti puanını en kolay kasma yolu bu.
Bunlar da kayıtlar açıldıktan sonra detaylı bir içerik yapılıp sizlerle paylaşılacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi questleri yapın, göreve gönderin, craft yapmanız gereken malzemeleri yapın ki quest üzerinden kese açabilirsiniz. Kaynağınız olmadığında map'te gezip kaynakları toplayabilirsiniz. Şu an için bilmemiz gereken şeyler bunlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım içeriği beğenmişsinizdir. Bu gibi içeriklere devam edeceğim arkadaşlar. Hoşça kalın.